Vallahi billahi bu Türkiye'den bıktım. Yemin billahi vallahi billahi bıktım. Arkadaş, sizin verdiğiniz kararlar benim benim olum, olumlu yanımı etkiliyor. Sizin yapacak olduğunuz aktiviteler beni etkiliyor. Siz do- doğruyu yanlış yapıyorsunuz, yanlışı doğru yapıyorsunuz. Yeni nesil maalesef böyle. Gençlik böyle. Yani nereye kadar böyle gidecek? Nereye kadar insanların birbirisi birbirine saygısı kalmayacak? Nereye kadar böyle yaşam sürülecek? Yani ne yaptığını kimse bilmiyor arkadaşlar. Yani bu düzen böyle gidene kadar, ölüme kadar mı gidecek? Yani artık ahirette mi düzel, orada mı değişkenlik olacak? Anlama, anlamıyorum yani ben. Gerçekten anlayamıyorum. Anlam veremiyorum bu Türkiye'ye. Gerçekten.